Şöyle bir şey var. Bu rahatsızlıklarda iksir, tonik ve bir çay öneriyorsunuz. Bunlar hemen hemen bütün rahatsızlıklarda aynı şey mi öneriliyor? Yani buradaki mantalite, mantık nedir? Neden bu şekilde bir hemen hemen her hastalıkta aynı şey öneriliyor gibi bir...
Evet, yani hemen hemen hastalıkların ana kaynağı bağırsaktır. Yani bağırsaklarda mantar varsa antibiyotik kullanan herkesin bağırsaklarına mantar yerleşir, bu bir. Antibiyotik kullanmayan insan yok, iki. Bağırsaklara mantar yerleşmişse mantarlar toksik madde üretiyor, durmuyor. Ne üretiyor? Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller, penisilin, aflatoksin gibi toksik maddeler veya amonyak. Bazılarının ağzı kokar. Yanına yaklaşamazsınız. Bazıları alkolik gibi ağzı kokuyor. Alkol içmediği halde. Bazısının teri kokar, defaceti kokar vesaire. Yani mantarların üretmiş olduğu toksik madde durmuyor yerinde. Karaciğer bunu, bağırsaklar bunu absorbe ediyor, emiyor. Kana geçen toksik maddeyi karaciğer arıtamazsa zamanla arıtamıyor. Arıtmak için aşırı vitamin harcıyor. Vitamin yetersizliği ortaya çıkıyor zaten. Arıtamadığı zaman toksik madde vücudun herhangi bir organına depolanıyor. Bir. İki, bir de diyelim ki kişi yanlış besleniyorsa, sürekli peynir yiyorsa, peynir aşırı oranda yağ içerir. Yağlar yağ asidine, yağ asidi asit dönüşür, kan asitlenir. Asidi nötrleştirmek için de yine aşırı vitamin harcanır. Kalsiyum harcanır. Mineral harcanır. Mesela peynirin sebep olmuş olduğu asidoz nedeniyle aşırı kalsiyum, asitle kalsiyum birleştirilerek asidik baz şeklinde vücudun zayıf noktalarına depolanır. Depolanan bu artık maddeye zamanla ölü bakteriler, ölü hücreler yapışır. Kartopu gibi bir yapışma olur. Kartopu gibi. Ve buna zamanla bu CÜRUF, yani CÜRUF diyoruz, pislik birikintisine bakteri, virüs ve mantarlar yerleşirse toksik madde üreten merkezler oluşur. Buna CÜRUF denir. Yani insanın vücudunda aslında tedavi için iksir, tonik, çay yeterli. Fazla bir şeye gerek yok. Ama bizim Gökçek diyet diye zayıflamak için diyetimiz de var. Özellikle kilolu olan bayanlar için kısa sürede zayıflatır. Gökçek tentür diye sarımsak ürünümüz var. Masaj yağı var.
Bu zayıflatmasındaki unsur iştah kesmesi mi?
60 çeşit.
Yoksa yağ yakıcı olması mı?
Şimdi bazı durumlarda tonik zayıflatıcı, bazı durumlarda diyet zayıflatıcı. Şimdi bağırsaklarda mantar varsa mantarlar toksik madde üretir. Kişi hamurlu tatlı, nişastalı ve tatlı herhangi bir şey yediğinde bu glikoz mantarlar tarafından direkt toksik maddeye dönüştürüldüğünden Vücutta glikoz ihtiyacı doğar, şeker ihtiyacı. Hücrelerden enerjiye dönüşmesi için glikozun hücreye ulaşması gerekir. Daha bağırsaklardan absorbe edilmeden mantarlar bunu toksik maddeye dönüştürüyor. Kişi o zaman glikoz ihtiyacını karşılamak için fazla yemek yemek zorunda kalıyor. Yani bağırsaklarında mantar olan kişi sürekli fazla yemek yemek zorunda kalır. Bu nedenle önce bağırsakları tedavi etmek gerekir. Tonik hem mide ve bağırsakları tedavi eder. Gastrit, ülser, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn vesaire. Hem zayıflatır. Fakat midede bağırsaklarda herhangi bir problem yoksa o zaman sırf zayıflamak için Gökçek diyet gerekir. Sadece zayıflatmak için.
Aralarında bu şekilde bir fark var.
Fakat bugün günümüzde antibiyotik kullanmayan insan yok. Yani bağırsaklarda mantar olmayan insan yok.
Evet.